Bugün sizlerle bir oyun çekeceğim. Oyunun adı Score Hero. Bir dakika arkadaşlar, şunu kapatayım. Ben kapatınca geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bugünkü oyunum Score Hero. Ben aslında bölüm 22'ye geldim. Birden sizinle birlikte başlayacağım. Hemen ana ekranımıza giriyoruz. Bir dakika. Nerede? Şurada Score Hero'muz var. Ona giriyoruz. Şimdi ben en son burada kaldığım için çıkacağım. Şimdi sizinle birlikte birinci bölümden başlamayı tercih ediyorum. Böyle cızırtı ses gelirse çok özür dilerim. Arkadaşlar, bunları biraz gıcık kapıyorum. Heh, attık. Aa, atamadık. Buradan başlatıyor bizi. Daha yeni yeni oyunların yeni sezonlarına başlayacağım arkadaşlar. Evet, arkadaşlar bunları biraz gıcık kapıyorum. Sonra kafa topunu çekelim. Çekeceğim işte arkadaşlar. Şunu yapıp geliyorum ben arkadaşlar, bekleyin. Yaptım geldim arkadaşlar. Score Hero keyifli mi? Öyleyse lütfen Play Store'da değerlendirin. Bunu yaptığı için seni 2 Hero Bucks ile ödüllendireceğiz. Hayır diyoruz. Şimdi videoyu devam etmek istiyorum. Bölüm 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Şunları hiç sevmedim. Arkadaşlar bu gol bizde. İşte gol arkadaşlar. Ezdik ve geçtik. Durdurulmuyor. Durdurulamıyor. Bölüm 3. Oynatıyorum. Hala böyle. Kafacı diyecek şimdi arkadaşlar. Kafacı. 3. 4. bölüme geçtik sanırım. Aynı 4. bölüme geçtik. Arkadaşlar ben şimdi geleceğim. Şu golü şu şutu çekeyim. Gol arkadaşlar. Ben şimdi geliyorum arkadaşlar. Çok az bekleyeceksiniz. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi 5. bölüme geçiyorum. Oynat dedik. Kapıyı kapattım.
Şimdi ilk olarak pas veriyoruz. Sonra buraya pas. Sağ tarafa atamadığımız için bu adamımızı atıyoruz. Şuraya atabiliriz. Bakalım burada adam falan var. O ilerlemeyeceği için en iyisi şuttu. Ne yapalım? Bir enerjimiz daha bittiğinde arkadaşlar videoyu da bitireceğim. Arkadaşlar ben 22'ye geldim. Nasıl bunu yapamam? Şimdi yaparım ama. Yapamıyorum arkadaşlar. Ağlıyordum. Ağlamam. Ağlamam ben. Ağlama yok. Buraya atacağım artık. Ne yapayım? Hayır. Yapamadım yine arkadaşlar. Yanda çok üzgünüm. Müdahale. Asphalt 8 gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum. Videolar gelir işte baya. Heh. Sonunda arkadaşlar. Bir $1 kazanmak için kısa bir video izleyecek misin? Hayır. Diyorum ve direkt 6. bölümümüze geçiyorum. Kaydı. İleri doğru attık. İlerledi. Açtık. Böyle kafayla gol atarsa muhteşem olacak diyecektik, atamadık. Şimdi bu ileri doğru koşuyor. Bu da ortasını açıyor. Pas atamayacağına göre şut çekmeyi düşünüyoruz. Çok az canımız kaldı. Koş koş koş. İşte. Benim arkadaşımın bir kanalı da var. Onu da izleyebilirsiniz. SKY kanal. Şimdi o SKY kanal yazınca bulamayacağınıza göre ne yapın biliyor musunuz? BTF yapım diye bir kanala giriyorsunuz. Ondan sonra o BTF yapım kanalına girdikten sonra oradan kağıttan o benim de kanalım. İki tane kanalım var. Kağıttan şekilli uçak yapım diye bir video var. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan da en altta o yorumlarda böyle SKY kanal yazıyor. Tamam yazıyor, yani TMM yazacak. Sonra ona giriyorsunuz arkadaşlar.
Girdikten sonra da böyle videolar bir video çıkacak. Bilmiyorum, belki video çekmiş arkadaşım. Ona abone olun ne olursunuz. Bana da abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüntülenme çok istiyorum. Yani tek istediğim abone ve like. Biraz da görüntülenme olursa çok sevinirim. Yani beni çok sevindirirsiniz. Bunu yanlış attım mesela. Bekleyin arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, geri geldim. En son ortamı da almıştık arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl atamadım? Yok böyle bir şey diyoruz. İlerle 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 ilerle. Öyle sana bir ceza yaparım. Arkadaşlar. Artık geçeceğim arkadaşlar. Bu golü atmazsam ben Baran değilim. Hayır. Atacağım arkadaşlar. Ben dedim arkadaşlar, ben bu golü atmazsam Baran değilim dedim. Ben atarım. 7. bölüm. Arkadaşlar şarjım kaç? 5. Arkadaşlar burada bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Takipte.